Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar dilerim. 7 Mart Perşembe İzmir At Yarışı tahminler vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, bugün İzmir'de gün üzerinde 6 koşuluk bir program vardır. Saat 3.30'da birinci koşula altılı ganyan başlar. Biz birinci koşula başlayalım. Arkadaşlar, saat 3.30'da birinci koşula altılı ganyan başlar. Handikap 16, 4 ile yukarı İngilizler 1900 metre ku. Arkadaşlar, buradaki atım 1 numara Son Sevi. İbrahim Sefa Söğüt'le. İlk sırada 1 numara Son Sevim diyecek. Takip atımdır. Daha sonra 7 numara Queen of Street Kadir Tokaçoğlu'la. 8 numara My Girl Lisa Erhan Abdullah. Ve son olarak da 2 numara Thunder Jess diyeceğim Enes Üstün'le. 1, 7, 8, 2. İnşallah 4 safkanla burayı geçeriz. Saat 4'te ikinci koşu. Altılayan ikinci ayağıdır. Handikap 14. 4 yaşlı Araplar 1400 metre kum. Arkadaşlar, burada 3 tane takip atım var. Hatta 4 tane var da bir tane eledim. 4 numara Rüzgar oldu. Eledik. Çünkü basın soyu önde gider. Rüzgar yol önde gider. Ondan dolayı öndeki giden safkanları eledim.
Burada takip atım Atarya, Akbeyaz Bal ve Benekli. 8 numara Benekli. Şimdi burada iki tanesi olmamış olsaydı diğeri sizlere bank olarak önerdik. Üçü de aynı yarışa düşmüş. Şöyle yapalım arkadaşlar. 8 numara Benekli Yunus Emre Yüksel'le Alternatif Banko diyeyim. 8 numara Benekli Yunus Emre Yüksel'le Alternatif Bankomuz olsun. Öncel rakibi 3 numara Atarya Alican İncil'e. Daha sonra da 7 numara Akbeyaz Bal diyelim Erhan Akdullah. 8 Alternatif Bankomdur. Rakip 3 7. Saat 4.30'da 3. koşu. 6 ayağın 3. ayağıdır. Handikap 16. 4 ve yukarı. 4 ve yukarı Araplar 1200 metre kum. Arkadaşlar şayet ki bu 9 numara Alamata Kaya 4 gün değil de 14 gün evvel koşmuş olsaydı ben sizlere Alamata Kaya'yı bank olarak önerdim. 4 gün evvel koşmuş. Ondan dolayı ilk sırada 9 numara Alamata Kaya diyelim. Mert Uyar'la. Daha sonra 1 numara Altın Üzüm Mustafa Çiçek'le. 5 numara Yankalp Muhammed Bilgin'le. Arkadaşlar bu Alamata Kaya 1200-1300'leri koşar. Bu son 3. olduğu yarışta 1600'dü. Bunun mesafesi 1200'dür. 1300'dür arkadaşlar. 1300 üstü 1301 Alamata Kaya koşmaz arkadaşlar. Gelmez yani. Koşar da gelme olasılığı zayıftır. 9 dedik. 1 dedik. 5 Yankap dedik. Daha sonra 2 numara Dirlik Erhan Altullah. 3 numara Canım Babam Onur Yıldız'la. 4 numara Canım Çıtır Gökhan Gökçe'yle. Daha sonra orta Yaşlı Kurt 7 numara Haber diyeceğim Alican İncil'e. 9, 1, 5, 2, 3, 7, 4 ve 7 ve 4. Yani 7 numara haberi sonra da son sırada önerdim arkadaşlar. Saat 5'te 4. koşu 6 veya 4. ayağıdır. Şart 3, 4 yukarı Araplar 1600 metre kum. Arkadaşlar burada da iki safkan arasına gittim geldim. Hem burası çok gittim geldi. Bir yerde risk alacaktık. Yani ne kadar içim el vermese de ben kalem bir numara Demir Niyet'e kırdım.
Diğer takip atımda 5 numara Çift Nefesi Erhan Aktullah. Ben kalemi demir niyete kırdım. Şayet ki örneğin ikinci ayaktaki 8 numara Benekli tek atan arkadaşlarımız veyahut da bu 5. koşuda da bir tane alternatif bankum var. Alternatif bankolarımızı bank olarak değerlendiren arkadaşlarımız bu Demir Niyet'in yanına 5 numara Çift Nefesini muhakkak değerlendirsin. Demir Niyet Banko diyeceğim. Ya Demir Niyet diyecektim ya da Çift Nefesi. Ben tercihimi Demir Niyet'e kullandım arkadaşlar. Demir Niyet Banko diyeceğiz arkadaşlar. Saat 5.30'da 5. koşu. Altılayan 5. ayağıdır. Handikap 14. 3 yaşlı İngilizler 2 metre kum. Arkadaşlar burada 3 numara Balmumu İbrahim Sefa Söğüt'le alternatif bankomdur. 3 numara Balmumu İbrahim Sefa Söğüt'le alternatif bankomdur. Güvenme arkadaşlarımıza iki tane rakip öğreneceğim. Bir çizgi çekelim. Önceliği 5 numara Jesko Erhan Aktullah. Daha sonra da 4 numara Ferişte kızını Muhammed Bir Bilgin'le değerlendirebilirsiniz. 3 alternatif bankomuzdur. Rakip 5 4. Saat 6'da 6. koşu. Altılayan son ayağıdır. Maiden 4 yaşlı Araplar 1900 metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım 1 numara Pınar Ağası. 1, 8 ve 11 ekür koşar. Daha sonra 3 numara Atom Enerjisi Muhammed Bir Bilgin'le. Daha sonra 2 numara Bayturbu Mustafa Çiçek'le. Arkadaşlar bu 3 safkan 1, 3, 2 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. 1, 3, 2. Büyük oynayan arkadaşlarımıza bir 4 safkanda önereceğim. Bir çizgi çekelim. 7 numara Kayap Bey Kadir Tokaşoğlu'la. 12 numara Romanyo Erhan Aktur'la. 4 numara Baba Karataş İbrahim Sefa Söğüt'le ve son olarak da 6 numara İşseven diyeceğim Okan Gökçe'yle. 1, 3, 2 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli dedik. Büyük oynayan arkadaşlarımız 7 Kayap Bey dedik. 12 Romanyo dedik. Daha sonra 4 Baba Karataş ve 6 İşseven dedik arkadaşlar. Arkadaşlar benim İzmir üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Şunu söyleyeyim arkadaşlar.
Yani ikinci ayakta 3 tane takip atım vardı. Aynı gruba da gelmişler arkadaşlar. Yani Benekli çoktandır takip atımdır. Benekli. Ben ondan dolayı Benekli sizlere alternatif bank olarak önerdim. Barmum'u da takip atımdır. İfle önermezken ben sizlere Barmum'u önermiştim arkadaşlar. Burada da bu Pınar Ağası bu 3 safkan çoktandır takip atımdır. Yeri geldi alternatif bank olarak önerdik. Yeri geldi direkt bank olarak önerdik. Pınar Ağası'nı. Bizi devamlı yatırdı yatırdı. İnşallah yarın da bizim mahcup duruma düşürmez. Büyük bir ihtimalle AGF 3 numara atom enerjisine çıkar. Baytur bu ikinci at çıkar. Pınar Ağası da ekür avantajından dolayı, ekürlerden dolayı 3. veya 4. sırada çıkar arkadaşlar. Arkadaşlar benim analizlerim bu şekilde. Analiz bizde, en iyi kurgu sizler kuracaksınız. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.